Hayatın bazı anları vardır. Sanki zamanın içindeki gizli bir kapının önünde durursun. O kapıdan içeri adım attığında bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Bu, büyük mucizelerin ya da devasa olayların kapısı değil. Aslında tamamen senin zihninin derinliklerinde saklı olan bir kapıdır. Çoğu insan o kapının varlığından bile habersiz yaşar. Sabah kalkar, işe gider, faturalarını öder, borçlarını düşünür. Geceleri ise acaba yarın her şey biraz daha kolaylaşır mı diye umut eder. Ama farkında olmadan hep aynı döngünün içinde kalır. Sen de belki şu an bu podcast'i dinlerken hayatında bir çıkış yolu arıyorsun. Para, bolluk, fırsatlar, daha özgür bir yaşam. Bütün bunların peşinden koşarken bazen yorulduğunu, bazen de benim için gerçekten mümkün mü diye sorguladığını hissediyorsun. İşte tam burada devreye giren bir sır var. 17 saniyelik düşünce tekniği. Bu teknik öyle sihirli, öyle basit ki çoğu insan onu duyduğunda ilk başta inanmakta zorlanıyor. Sadece 17 saniye mi diye soruyor. Evet, yalnızca 17 saniye. Ama bu 17 saniye doğru şekilde kullanıldığında tüm hayatının yönünü değiştirecek kadar güçlü. Çünkü evrenle iletişim kurmanın, enerjini bir frekans gibi dışarıya göndermenin ve zenginlik kodlarını uyandırmanın tam da bu kadar kısa bir ana ihtiyacı var. Peki bu nasıl oluyor? Öncelikle şunu bilmelisin. Düşünceler sadece kafanda dolaşan basit kelimeler değildir. Her düşünce bir titreşim taşır. Sen bir şeyi hissettiğinde beynin elektrik sinyalleri üretir ve bu sinyaller sadece kafatasının içinde kalmaz. Etrafındaki enerji alanına da yayılır. Kuantum fiziği bize gösteriyor ki evrenin en temel yapı taşı enerji ve frekanstır. Yani senin düşüncen aslında evrende yankı bulan bir çağrı gibidir. Ve işin en heyecan verici kısmı şudur. Bir düşünceyi kesintisiz 17 saniye boyunca odaklanarak sürdürdüğünde o düşünce enerji alanında gerçek bir çekim gücü kazanmaya başlar. Hayal et, zengin bir yaşam, özgürlük, borçsuz günler, cebinde sürekli artan para. Şimdi bu görüntüyü zihninde canlandır. Ama sadece bir anlık hayal gibi değil, gerçekten hissederek. Paranın elinde yarattığı hissi, özgürce seyahat edebildiğin o anı, kendi evinde rahat bir nefes aldığını sadece düşünmek yetmez. Bunu hissetmelisin. İşte bu hisle birlikte düşünceni 17 saniye boyunca sürdürdüğünde beynin farklı bir frekans yaymaya başlar.
Bu frekans tıpkı bir mıknatıs gibi seninle uyumlu fırsatları, insanları ve olayları çekmeye başlar. Belki şu anda ama 17 saniye gerçekten bir fark yaratır mı diye soruyorsun. Gün içinde aklından binlerce düşünce geçiyor. Çoğu saniyeler içinde kayboluyor. Ama işte tam da bu yüzden 17 saniye bir eşik değeri gibi. Bilim insanları ve kuantum düşünce uzmanları bir düşüncenin enerji alanına kalıcı bir titreşim bırakabilmesi için bu minimum odaklanma süresine ihtiyaç duyduğunu söylüyor. Yani sen bir düşünceyi 17 saniye boyunca hiç bölmeden, hiç kesmeden sürdürdüğünde o düşünce artık sadece kafandaki bir fikir olmaktan çıkıp evrenin enerjisine kazınan bir mesaj haline geliyor. Burada önemli olan iki şey var: niyet ve his. Sadece kuru kuruya zengin olmak istiyorum demek bu tekniğin gücünü açığa çıkarmaz. O cümleyi söylediğinde kalbin nasıl atıyor? O parayı gerçekten hak ettiğine inanıyor musun? 17 saniye boyunca sadece kelimeleri değil, hisleri de koruman gerekiyor. Çünkü evren kelimeleri değil, enerjiyi duyar. Senin için bolluk hissi ne demekse, işte onu hissetmek tekniğin merkezinde yer alıyor. Şimdi bu tekniği uygulamaya başlamadan önce bir hazırlık yapmalısın. Öncelikle kendine sessiz bir alan yarat. Telefonunu kapat, dikkati dağıtacak her şeyi uzaklaştır. Ardından derin bir nefes al. Zihnindeki kalabalığı bırakmaya çalış. Çünkü bu 17 saniye seninle evren arasındaki en saf bağlantı olacak. Daha sonra hayatında gerçekten çekmek istediğin şeyi belirle. Bu para olabilir, yeni bir iş fırsatı olabilir ya da borçlarını tamamen kapatmak gibi bir hedef. Ne olursa olsun tek bir niyete odaklan ve ardından gözlerini kapatıp hayalini tüm detaylarıyla hisset. Paranın eline dokunuşunu, banka hesabındaki rakamların yükseldiğini, yüzündeki gülümsemeyi, o anın enerjisini tüm bedeninde hisset ve kronometre tut. 17 saniye boyunca sadece buna odaklan. İlk denemelerde zihnin kayabilir. Ya olmazsa gibi düşünceler araya girebilir. İşte bu noktada sabır gerekiyor. Çünkü bu teknik sadece düşünceyi değil, aynı zamanda duygularını da eğitmek için bir yolculuktur. Zamanla 17 saniye boyunca sadece pozitif frekansta kalabilmeyi öğrenirsin. Ve işte o zaman zenginlik kodların uyanmaya başlar. Para artık seni korkutan, ulaşılması zor bir şey olmaktan çıkar. Senin doğal bir parçasına dönüşür. Bu tekniği uygulayan birçok insan kısa sürede hayatlarında şaşırtıcı değişiklikler yaşadığını anlatıyor. Bir gün beklenmedik bir iş teklifi, ertesi gün hiç ummadıkları bir para girişi. Çünkü evren senin enerjine yanıt verir. Sen hangi frekansta titreşiyorsan o frekansa uygun olaylar sana doğru akmaya başlar.
17 saniye düşünce tekniği. İşte bu yüzden bir mucize değil, tamamen evrenin doğal yasalarının bilinçli şekilde kullanılmasıdır. Hayatın bazı anları vardır, sanki zamanın içindeki gizli bir kapının önünde durursun. O kapıdan içeri adım attığında bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Bu, büyük mucizelerin ya da devasa olayların kapısı değil. Aslında tamamen senin zihninin derinliklerinde saklı olan bir kapıdır. Çoğu insan o kapının varlığından bile habersiz yaşar. Sabah kalkar, işe gider, faturalarını öder, borçlarını düşünür, geceleri ise acaba yarın her şey biraz daha kolaylaşır mı diye umut eder. Ama farkında olmadan hep aynı döngünün içinde kalır. Sen de belki şu an bu podcast'i dinlerken hayatında bir çıkış yolu arıyorsun. Para, bolluk, fırsatlar, daha özgür bir yaşam. Bütün bunların peşinden koşarken bazen yorulduğunu, bazen de benim için gerçekten mümkün mü diye sorguladığını hissediyorsun. İşte tam burada devreye giren bir sır var. 17 saniyelik düşünce tekniği. Bu teknik öyle sihirli, öyle basit ki çoğu insan onu duyduğunda ilk başta inanmakta zorlanıyor. Sadece 17 saniye mi diye soruyor. Evet, yalnızca 17 saniye. Ama bu 17 saniye doğru şekilde kullanıldığında tüm hayatının yönünü değiştirecek kadar güçlü. Çünkü evrenle iletişim kurmanın, enerjini bir frekans gibi dışarıya göndermenin ve zenginlik kodlarını uyandırmanın tam da bu kadar kısa bir ana ihtiyacı var. Peki bu nasıl oluyor? Öncelikle şunu bilmelisin. Düşünceler sadece kafanda dolaşan basit kelimeler değildir. Her düşünce bir titreşim taşır. Sen bir şeyi hissettiğinde beynin elektrik sinyalleri üretir ve bu sinyaller sadece kafatasının içinde kalmaz. Etrafındaki enerji alanına da yayılır. Kuantum fiziği bize gösteriyor ki evrenin en temel yapı taşı enerji ve frekanstır. Yani senin düşüncen aslında evrende yankı bulan bir çağrı gibidir. Ve işin en heyecan verici kısmı şudur. Bir düşünceyi kesintisiz 17 saniye boyunca odaklanarak sürdürdüğünde o düşünce enerji alanında gerçek bir çekim gücü kazanmaya başlar. Hayal et, zengin bir yaşam, özgürlük, borçsuz günler, cebinde sürekli artan para. Şimdi bu görüntüyü zihninde canlandır. Ama sadece bir anlık hayal gibi değil, gerçekten hissederek, paranın elinde yarattığı hissi, özgürce seyahat edebildiğin o anı, kendi evinde rahat bir nefes aldığını sadece düşünmek yetmez. Bunu hissetmelisin. İşte bu hisle birlikte düşünceni 17 saniye boyunca sürdürdüğünde beynin farklı bir frekans yaymaya başlar.
Bu frekans tıpkı bir mıknatıs gibi seninle uyumlu fırsatları, insanları ve olayları çekmeye başlar. Belki şu anda ama 17 saniye gerçekten bir fark yaratır mı diye soruyorsun. Gün içinde aklından binlerce düşünce geçiyor. Çoğu saniyeler içinde kayboluyor. Ama işte tam da bu yüzden 17 saniye bir eşik değeri gibi. Bilim insanları ve kuantum düşünce uzmanları bir düşüncenin enerji alanına kalıcı bir titreşim bırakabilmesi için bu minimum odaklanma süresine ihtiyaç duyduğunu söylüyor. Yani sen bir düşünceyi 17 saniye boyunca hiç bölmeden, hiç kesmeden sürdürdüğünde o düşünce artık sadece kafandaki bir fikir olmaktan çıkıp evrenin enerjisine kazınan bir mesaj haline geliyor. Burada önemli olan iki şey var: niyet ve his. Sadece kuru kuruya zengin olmak istiyorum demek bu tekniğin gücünü açığa çıkarmaz. O cümleyi söylediğinde kalbin nasıl atıyor? O parayı gerçekten hak ettiğine inanıyor musun? 17 saniye boyunca sadece kelimeleri değil, hisleri de koruman gerekiyor. Çünkü evren kelimeleri değil, enerjiyi duyar. Senin için bolluk hissi ne demekse işte onu hissetmek tekniğin merkezinde yer alıyor. Şimdi bu tekniği uygulamaya başlamadan önce bir hazırlık yapmalısın. Öncelikle kendine sessiz bir alan yarat. Telefonunu kapat, dikkati dağıtacak her şeyi uzaklaştır. Ardından derin bir nefes al. Zihnindeki kalabalığı bırakmaya çalış. Çünkü bu 17 saniye seninle evren arasındaki en saf bağlantı olacak. Daha sonra hayatında gerçekten çekmek istediğin şeyi belirle. Bu para olabilir, yeni bir iş fırsatı olabilir ya da borçlarını tamamen kapatmak gibi bir hedef. Ne olursa olsun tek bir niyete odaklan ve ardından gözlerini kapatıp hayalini tüm detaylarıyla hisset. Paranın eline dokunuşunu, banka hesabındaki rakamların yükseldiğini, yüzündeki gülümsemeyi, o anın enerjisini tüm bedeninde hisset ve kronometre tut. 17 saniye boyunca sadece buna odaklan. İlk denemelerde zihnin kayabilir. Ya olmazsa gibi düşünceler araya girebilir. İşte bu noktada sabır gerekiyor. Çünkü bu teknik sadece düşünceyi değil, aynı zamanda duygularını da eğitmek için bir yolculuktur. Zamanla 17 saniye boyunca sadece pozitif frekansta kalabilmeyi öğrenirsin. Ve işte o zaman zenginlik kodların uyanmaya başlar. Para artık seni korkutan, ulaşılması zor bir şey olmaktan çıkar. Senin doğal bir parçasına dönüşür. Bu tekniği uygulayan birçok insan kısa sürede hayatlarında şaşırtıcı değişiklikler yaşadığını anlatıyor. Bir gün beklenmedik bir iş teklifi, ertesi gün hiç ummadıkları bir para girişi. Çünkü evren senin enerjine yanıt verir. Sen hangi frekansta titreşiyorsan o frekansa uygun olaylar sana doğru akmaya başlar.
17 saniye düşünce tekniği işte bu yüzden bir mucize değil, tamamen evrenin doğal yasalarının bilinçli şekilde kullanılmasıdır. Düşüncenin gücü ve evrenin dili. Çoğu insan düşüncelerini sadece kafasında dolaşan kelimeler sanır. Sabah uyanır, işe gider, borçlarını hesaplar, geceleri ise acaba yarın biraz daha kolay olur mu diye umut eder. Fakat fark etmediğimiz bir şey var. Her düşünce bir titreşim taşır. Beyninin ürettiği elektrik sinyalleri sadece kafatasının içinde sıkışıp kalmaz. Çevrene, yani evrene yayılır. Kuantum fiziği evrenin en temel yapısının enerji olduğunu defalarca gösterdi. Eğer her şey enerji ise senin düşüncelerin de bu enerjinin bir parçasıdır. Sen bir şey düşündüğünde aslında evrene bir mesaj gönderiyorsun. Ve işte bu mesajın gerçek çekim gücü kazanabilmesi için kritik bir eşik var. 17 saniye. 17 saniyelik eşik bilim insanlarının ve enerji araştırmacılarının ortak gözlemi şudur. Bir düşünceyi kesintisiz en az 17 saniye boyunca koruduğunda beynin frekansları değişmeye başlar. Bu süre düşüncenin enerji alanına kazınması için gereken minimum odaklanma zamanıdır. Bir düşünceye sadece 1-2 saniye tutunmak evrende hafif bir yankı bırakır ama kalıcı değildir. Oysa 17 saniye zihninin o düşünceyi sadece kelimelerden çıkarıp duyguya dönüştürdüğü andır. İşte tam da bu anda zenginlik kodların uyanmaya başlar. Hayalini kurduğun bir anı düşün. Cebindeki paranın ağırlığı, banka hesabındaki rakamların yükselişi, borçsuz bir sabahın ferahlığı. Bu görüntüyü yalnızca gözünde canlandırmak yetmez, hissetmelisin. Elinin paraya dokunduğu o anı, cebindeki kartın sıcaklığını, özgürlüğün kokusunu hayal et. Sonra bu hissi kesintisiz 17 saniye boyunca koru. Evren kelimeleri değil, enerjiyi duyar. Senin enerjin bolluğu çağırırsa evren de yanıt verir. Hissetmenin bilimi neden sadece düşünmek değil, hissetmek de önemli. Çünkü hisler beyninde kimyasal reaksiyonlar yaratır. Ne kadar yoğun hissedersen beynin o kadar güçlü elektrik sinyalleri gönderir. Bu sinyaller tıpkı radyo frekansı gibi dışarıya yayılır. Eğer 17 saniye boyunca zenginliği, özgürlüğü, bolluğu gerçekten hissedersen, beynin bu frekansı güçlendiren kimyasallar salgılar. Yani teknik bilimsel olarak da enerjini yükseltir. Uygulama ritüeli.
Bu tekniği hayatına katmak için büyük hazırlıklara gerek yok. Sadece şu adımları izle. Sessizlik alanı. Yarat, telefonu kapat, dikkati dağıtan her şeyi uzaklaştır. Sadece sen ve evren. Niyetini belirle: para, yeni iş, borçların kapanması, beklenmedik bir fırsat. Ne istiyorsan net ol. Hayali tüm duyularla canlandır, gör, duy, kokla, hisset. Paranın elinde yarattığı hissi, yüzündeki gülümsemeyi hayal et. 17 saniye boyunca odaklan, kronometre tutabilirsin. Tek bir saniye bile kaybetme. Zihin kayarsa nazikçe hayale dön. İlk denemelerde zihnin ya olmazsa diye mırıldanabilir. Sabırlı ol. Çünkü bu teknik sadece düşüncelerini değil, duygularını da eğitmek için bir yolculuktur. 68 saniye kuralı 17 saniye düşünceyi ateşler. Ama aynı düşünceyi 4 tur, yani toplam 68 saniye boyunca koruyabilirsen, düşüncen adeta bir mıknatısa dönüşür. Bu süre boyunca niyetini hisle beslediğinde enerji alanın o frekansa tamamen uyumlanır. İşte bu yüzden günlük pratiğinde 17 saniyelik kısa atışlar yapabileceğin gibi zaman zaman 68 saniyelik derin seanslar da ekleyebilirsin. Zenginlik kodlarını engelleyen gizli bariyerler. Bolluğu çağırmak için düşünceyi ve hissi hizaya getirmek gerekir. Ama çoğumuzun bilinçaltında zenginliği engelleyen kodlar vardır. Para kirli bir şeydir. Çok para kazanırsam insanlar beni kıskanır. Benim ailem zaten hep borçlu. Ben nasıl zengin olabilirim? Bu cümleler farkında olmadan zihninin derinliklerinde çalışır ve frekansını bozar. İşte 17 saniyelik teknik bu kodları çözmenin de bir yoludur. Çünkü her gün bilinçli olarak bolluk hissine odaklandığında eski inançlar erimeye başlar. Günlük rutin önerisi: sabah uyanır uyanmaz bir tur, 17 saniye. Yeni güne zenginlik enerjisiyle başla. Gün ortasında mini seans. İş molasında bile gözlerini kapatıp uygulayabilirsin. Gece yatmadan önce 68 saniye. Günün sonunda evrenle güçlü bir bağlantı kur. Bu küçük antrenmanlar zihnini yeniden programlar. Birkaç hafta sonra para hakkındaki düşüncelerinin değiştiğini, fırsatları daha hızlı fark ettiğini göreceksin. Gerçek hayattan ilham: bu tekniği düzenli uygulayan birçok kişi hayatlarında şaşırtıcı değişimler yaşadığını anlatıyor. Bir genç her sabah 17 saniye boyunca borçsuz bir hayatı hissetmeye başladıktan sonra 3 hafta içinde beklenmedik bir iş teklifi aldı. Bir başka dinleyici her gece 68 saniye boyunca banka hesabında artan rakamları hayal etti ve 2 ay sonra hiç beklemediği bir yerden toplu ödeme kazandı. Bunlar sadece tesadüf değil. Çünkü evren senin enerjine yanıt verir. Zenginliğin yeni tanımı.
Burada bahsedilen zenginlik sadece parayla sınırlı değil. Sağlık, özgürlük, dostluk, yaratıcılık hepsi bolluğun bir parçasıdır. 17 saniyelik teknik aslında hayatının tüm alanlarını dönüştürmek için kullanabileceğin evrensel bir anahtardır. Para sadece bu enerjinin en görünür yansımasıdır. Yeni bir gerçekliğe adım artık bildiğim bir sır var. Bir düşünceye sadece 17 saniye odaklanmak evrene güçlü bir mesaj gönderir. Bu mesajın altını hislerinle doldurmak ise zenginlik kodlarını harekete geçirir. Her gün bu pratiği yapmaya devam ettiğinde evren senin frekansını duyar ve karşılık verir. Kapı zaten orada. Tek yapman gereken anahtarı çevirmek. Unutma, bolluk senin doğal hakkın. Sen düşündükçe, hissettikçe ve bu düşünceyi 17 saniye boyunca canlı tuttukça zenginlik sadece bir hayal değil, senin günlük gerçeğin olur. Kapanış mesajı. Şimdi gözlerini kapat, derin bir nefes al ve niyetini kalbinde hisset. Zenginliği çağırmak için koca bir ömür değil, sadece 17 saniye gerekiyor. Evren senin mesajını duymak için hazır. Sen hazır mısın?